Bu o, videoda kripto paralar hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Kripto para ilk iki bin sekizde çıkmış. Satoshi Nakamoto isminde bir adam kripto paraların ilk temelini atan makaleyi yazıyor. Kripto yani şifreli para, yani sanal para, yani kripto emtia ne derseniz de işte token diyen, diyen var. Yani geleceğin parası diyen var. Şimdi e, bazı web sitelerine göre on iki bin tane kripto para alınıp satılıyor. Bazı sitelere göre ise yedi bin kadar kripto para alınıp satılıyor. Bunları alıp satan aracı kurumlar var. Bunlara borsa diyoruz. İşte dünya çapında e, işlemleri yapan çok büyük olduğu söylenen bir aracı kurum var. Bu Binance diye okuyorlar. Binance diye yazılıyor. Binance, Binance. Yani adam finans kelimesiyle bit parayı almış. Binance, Finance'nin önüne B koymuş, Binance yapmış. Binance diye bir site var. Ondan sonra e, Coin Market var. Ne bileyim işte B T C Türk var. Paribu var. Ondan sonra Bitexen var. Bitci nokta com var. Thodex vardı. Kayboldu gitti. Sahibi dolandırdı. Yani bir herhalde elli tane filan aracı kurum var. Bunlara üye oluyorsunuz. Üye olunuyor, işte kimlik bilgileri veriliyor. T C kimlik, fotoğraf gönderiliyor. Daha sonra işte buradan bütün alınıp satılan bitleri, kripto paraları görebiliyorsunuz. Her aracı kurum belli sayıda e, kripto parayı alıp satıyor. Yani hepsi, hepsinin satıldığı bir aracı kurum yok. E, Binance dediğimiz Binance, Binance'de epey fazla sayıda, sanırım iki yüz kadar var herhalde, kripto emtia alınıp satılıyor. B T C Türk, Paribu gibi e, Türkçe, Türkiye'ye özgü sitelerde görebildiğim kadarıyla, bilebildiğim kadarıyla elli civarı <coughs> kripto para satılıyor.
Kripto emtiaları ben e, yaklaşık bir yıldır yakından izlemeye çalışıyorum. Kendimce, kendimce e, makul görünen, yani e, grafikleri istikrarlı kripto emtiaları seçtim ve sadece bunları takip ediyorum. Yani iki üç aydır diğerlerini takip etmiyorum. Yani burada görüldüğü üzere işte Ethereum, Solana, Cardano, X R P dediğimiz Polkadot, Dogecoin, Shiba, Avalanche, Avax dediğimiz Polygon, Matic. <coughs> Yani kripto paraların iki ismi var. Bir normal uzun isim, bir de kısa ismi. Matic mesela, Polygon'un kısa ismi Matic. Solana'nın Sol. A X, Atom, Cosmos'unki Atom mesela. Decentraland'ın Decentraland, Mana, The Graph, G R T, işte böyle gidiyor. Chiliz, Stack, O M G, Dash, B A T. Ben sadece bunları takip ediyorum. Bunları takip ederken de nasıl karar verdim? Bakıyorum burada mesela Sol iki yüz kırk yedi dolar. altı Kasım itibariyle fiyatı iki yüz kırk yedi dolar. Son yirmi dört saatteki artış oranı iki otuz yedi, yüzde iki otuz yedi, yedi günde yüzde yirmi beş, otuz günde yüzde elli sekiz, altmış günde yüzde otuz altı, doksan günde yani üç ayda beş yüz otuz altı, yüzde beş yüz otuz altı. Son bir yılda ise inanılmaz bir artış. on üç bin üç yüz kırk. Yani bir yıl önce bu hisse, bu e, ürün yaklaşık iki dolar filandı. İşte bir buçuk iki dolar arasıydı. Yani bin dolar yatıranın şu anda iki yüz kırk yedi bin doları var yaklaşık. Yani bir, bir dolardan alan bir insan. Yani çok müthiş bir kar. Ethereum herkesin bildiği ikinci sırada yüzde beş yüz on üç. Cardano'nun yüzde bin otuz dokuz, on kat. X R P son bir yılda yaklaşık dört kat. Polka beş kat. Dogecoin son bir yılda dört bin dört yüz doksan altı, yani kırk beş kat. Shiba hiçbir şey göstermiyor. Burada veri ne olduysa. <coughs> Avax on dokuz kat. Ondan sonra Matic yüz beş kat mı oluyor? A X yirmi altı iki yüz altmış kat. Atom beş kat.
Decentral otuz dört kat. Grab iki kat yaklaşık. Enjin yirmi üç kat artmış. Yani bir lira coin yirmi üç lirası olmuş. Chiliz iki yüz on yirmi bir kat artmış. Stack üç buçuk kat. O M G beş kat. Dash birebir vermiş aşağı yukarı. yüzde yüz. B A T ise dört kat. Bunların içinde en ilginç, bana en ilginç görünen Solana'ya bakalım. Solana <coughs> bize ne söylüyor? Solana şu anki bu sayfadan ne görebiliyoruz? İşte e, sekiz yüz yirmi üç bin kişi bunu yakından takip ediyormuş. Watchlist yani kay favori listesine almış. Web sitesi solana nokta com. Ondan sonra bu kriptonun ilk başlangıç zamanı ne zamanmış? Evet, yaklaşık on üç Nisan'da falan başlamış. İlk sıfır nokta yetmiş yedi dolarla başlamış. Buradan geliyoruz. bir Ocak'ta mesela burada, evet, bir Ocak şurası iki bin yirmi bir. iki bin üç dolarmış. Yılbaşında üç dolarmış. Geçen sene Eylül ayında iki buçuk dolarmış. Geçen sene Kasım ayında bir buçuk dolarmış. Yani geçen sene bugünlerde, evet, geçen sene bugünlerde bir buçuk dolarmış. Bir buçuk dolardan nereye gelmiş? İnanılmaz bir artış. Yılbaşına göre artış grafiğine bakalım. Bakın burada belirtiyor bir buçuk dolar diyor. Bir buçuk dolardan bir istikrarlı bir şekilde artmış. Şuralarda bir e, düşüş var. E, bütün hisseler, bütün coinler hemen hemen Ramazan bayramı zamanı bir düşüş dalgasına geldiler. Evet, ondan sonra bir çanak yapmış bakın. Sonra çanak tamamlanmış, bir kulp yapmış. Fincan kulp dediğimiz işte şurası bir çanak. Sonra kulp yapmış. Sonra çanak katlamaya geçmiş. Yani bu hisse üç yüz dolara doğru gidiyor bu bit. Çok ilginç. Her gün artan bir kripto emtia Solana. <clears throat> Yani alın filan demiyorum ama grafiği çok istikrarlı görünüyor. Ethereum'a bakalım. Ethereum'da Ne göreceğiz? Evet. iki milyon kişi bu hisseyi, bu kriptoyu takip ediyor şu anda. Yakından takip ediyor bu siteden. Yani CoinMarketCap adlı site şu anda. Evet, bu kripto paranın ilk çıkış tarihi ne zamanmış? iki bin, bakın sıfır nokta yetmiş beş dolarla başlamış. iki bin on altı iki bin on beşlerde başlamış. Nereden nereye sıfır nokta yetmiş beş dolar? iki bin yirmide kaçmış? yüz otuz üç dolar. iki bin yirmi birin yıl başında kaçmış? iki bin yirmi yedi yüz otuz altı dolar. yedi yüz otuz altı dolardan Mayıs ayında bir düşüş başladı. Bütün hisselerde bakın çanağı yapmış. Şurası da kulpu yapmış. Çanak. Hemen hemen şurayı şuradan sayarsak çanak var. Şurada bir kulp var. Çanak katlamaya doğru gidiyor. Oldukça çok kazandıran bir kripto emtia. Burada başka böyle çok ince Dogecoin çok riskli, Dogecoin, Shiba da çok riskli. Avax, Avax'a bakalım bir de Avax ne yapmış? Avax'ın grafiği neye benziyor? Evet, bunu arkadaşlar Avax'ı izleyen yakın ta üç yüz elli bin ki üç yüz elli iki bin kişi yakın takip almış. Bütün başlangıçtan itibaren dört dolarla başlamış bu da iki bin yirmilerin başında. Bakın iki bin yirmi birde üç dolarmıştı. Biraz grafiği sevimsiz. iki bin yirmi bir şurada Mayıs ayında, evet, Şubat'tan itibaren düşüş başlamış. Tekrar on dolara inmiş. elli dolardan on dolara inmiş. Şu anda kaçta? yetmiş beş dolar. Yani yıl başından bu yana bakalım. Sene başında üç nokta üç dolarmıştı. üç nokta üç dolardan üç sekizden yetmiş beş dolara gitmiş. Orada bir çanak var. Orada bir kulp var. Tekrar bir çanak yapmış. Gidiyor Avax. Böyle bir durum karşımızda. E, kripto emtialar çok riskli arkadaşlar. Çok riskli. Yani birdenbire batanlar olabiliyor. Mesela şu Shiba denen Kriptoya bakalım. Çok bu can yaktı. Evet, şu anda bu Shiba'yı bir milyon altı yüz seksen dokuz bin kişi takip ediyor. Yakından takip ediyor. Adı çok duyulan bir kripto. Shiba bakın sıfırdan başlamış. Buralardan kaç tane sıfır var? sıfır, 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 iki yüz otuz yedi ile başlamış. Eylül'ün başında. Yani neredeyse sıfırla başlamış. Yıl başına göre aldığımız zaman evet Ocak ayında yine sıfır, sıfır, çok sıfır, yüz dört, yani kaç tane sıfır var? Şuraya geldiğimizde beş Temmuz'a, yedi Temmuz, yedi Temmuz, yok beş Mayıs, yedi Mayıs, yedi Mayıs, yedi Mayıs'ta yine iki, dört, beş sıfırdan sonra bin altı yüz yetmiş sekizmişti. Burada bir yükseliş yapmış. bin dört yüz dört sıfıra inmiş. Yani bir on kat yükselmiş. Ondan sonra bir düşmüş. Epey uzun süre. Şurada mesela iki, dört, beş sıfırdan sonra yedi bin beş yüz. Şurası bin üç yüz on kat. Şuraya kadar gelmiş hocam. yedi bin beş yüze kadar gelmiş. sekiz bine kadar. Yani yaklaşık on kat artmış hocam. Sonra bir düşüş dalgası. Şöyle baktığımız zaman buradan evet üç Ekim'de sekiz bin dört yüz otuz yediymişti. Kaç sıfırdan sonra? dört, beş sıfırdan sonra. Burada hocam evet çok riskli bir hisse.